Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Yüzyıl Anayasası Sivil Anayasa Güçlü Türkiye Sempozyumunda konuştu. Bugün Yassıada'daydı ve Türkiye'de artık darbeler ve muhtıralar döneminin kapandığını ifade etti.
Üzerinden değil 64 sene, asırlar bile geçse darbecileri unutmayacağız ve affetmeyeceğiz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, 27 Mayıs darbesinin 64. yıl dönümünde Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda düzenlenen sempozyumda konuştu. Erdoğan, 22 yıl boyunca defalarca darbe girişimine maruz kalındığının altını çizdi.
27 Mayıs darbesi adım adım uygulanan bir provokasyonun sonucudur. Türk siyaseti uzun yıllar boyunca kargaşa, istikrarsızlık ve özgüvensizlik girdabından bir türlü kurtulamadı. 27 Mayıs planı AK Parti'nin iktidar olduğu 22 yıllık süre zarfında da açık söylüyorum, defalarca sahnelenmeye çalışıldı. Türk siyasi tarihinin en fazla darbe girişimine maruz kalan hükümetiyiz.
Milli iradenin gücüne dikkat çeken Başkan Erdoğan, darbeler ve muhtıra dönemi bitti dedi.
27 Mayıs mağdurlarının zararlarını tazmin ederek bu ülkede darbe suçunun cezasız kalmayacağını, yapanın yanına asla kar kalmayacağını ortaya koyduk. Artık darbeler ve muhtıralar dönemi kapanmıştır. Bu ülkede suyu bulandırıp bulanık suda demokrasiyi avlama dönemleri artık geride kalmıştır.
Başkan Erdoğan yeni anayasa çağrısı da yaptı.
Uzlaşma aranmadan yapılan anayasalar doğumundan itibaren sakattır, özürlüdür, sorun çözmekten ziyade kriz üretmeye daha yakındır. Dili mutabakattan ziyade elitlerin uzlaşısını yansıtan mevcut anayasamızda yola devam edemeyiz. 28. yasama döneminde siyaset müessesesinin yeni anayasa yapmasının milli bir ödev olduğuna inanıyorum.
Ve İsrail'in Refah'ta yaptığı katliam.
Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma çağrısının ardından gerçekleşen bu katliam, terör devletinin kanlı ve kalleş yüzünü bir kez daha ifşa etmiştir. Tıpkı özendiği Hitler gibi ve tarihteki diğer firavunlar gibi lanetle anılmaktan kurtulamayacaklardır. Bu katillerden, bu barbarlardan hesap sorulması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.